Yani epeydir bu konuyla alakalı bir açıklamamız olmamıştı. Bahsettiğiniz gibi ikinci makas mevki dediğimiz oradaki Karılmaz farklı seviyeli kavşak 1 dediğimiz kavşaktan başlamak suretiyle Profesör Doktor Şaban Teoman Duralı hocamızın isimlerini verdiğimiz tünelden Aslan Kayası Kilimli'ye kadarki olan bölüm, biz buraya birinci etap diyoruz. Burası tamamlandı. Halkımızın hizmetine açıldı malumunuz. Sonrasında iki etaptan oluşan imalatlar başladı. İşte Kilimli ile Muslu arasında bir imalatımız söz konusu. Bir de Muslu ile Filyos arasında üçüncü etapımız söz konusu. Buradaki çalışmalar her türlü işte deprem gibi, pandemi gibi veyahut da efendim doğal afetler gibi bütün durumlara rağmen hiçbir şekilde kesintiye uğramadı. Bu anlamda Kilimli ile Muslu arasında 3000 metrelik tünel çalışması var. Sonrasında da orada 2650 metrelik bir bölünmüş yol çalışması var.
Bu 3000 metrelik gidiş geliş tünellerde sağ ve sol tüpte şu anda toplamda 1653 metre, yani 801 metre bir tarafta, 852 metre bir tarafta olmak kaydıyla toplamda 1653 metrelik bir açılım gerçekleşmiş durumda. Buradaki çalışmalarda 168 personel an itibariyle çalışıyor ve gece gündüz esasına göre buradaki çalışmalar devam ediyor. Bunun dışında Muslu ile Filyos arasında 7 tane ardışık sıra devam eden tünellerimiz var. Ve bu tünellerde de büyük tüneller bunlar. İşte 1700 metre ile başlamak kaydıyla 2500 metre, 1200 metre, sonrasında 800 metre, 400 metre, 440 metre ve en son Filyos ayağında 2200 metrelik 7 tünelden, ardışık tünelden oluşan bir imalat devam ediyor. Ve dönüşte de yine toplamda 14 tüp yapıyor. Buradaki toplam tünellerin açılma oranı 5560 metre totalde şu anda açılmış alan var. Bir yandan da bu tüneller içerisinde ayrıca nihai betonlama dediğimiz, yani tünellerin iç kısmının kaplanması dediğimiz bu çalışmalar da devam ediyor. Bu anlamda 780 metre bir ilerleme kaydedildi. Bunun dışında yine konu açılmışken bahsetmek isterim. Uzunkum tünellerimizden sonra Kilimli'deki o Aslan Kayası tüneller arasında malumunuz deniz taşkınlarına karşı korunmak anlamında 102 metre denize doğru bir dolgu işlemi gerçekleşiyor. 300 metrede Uzunkum'dan Kilimli istikametine doğru bir çalışma yapılıyor. Ve bu anlamdaki çalışmada da deniz tahkimatı şu anda devam ediyor. Şu ana kadar gelinen aşamada herhangi bir su taşkınına karşı vesairede en ufak bir tehlike arz etmeyen durumla karşı karşıya ve orada da süratli bir çalışma devam ediyor. Bu anlamda çalışmaların bütün gidişatını şahsım ve bütün AK Parti camiasındaki teşkilat mensuplarımızla beraber takip etmeye devam ediyoruz. Bizim burada siyasi kampanya, seçim kampanyası döneminde şöyle bir arzumuz oldu insanlarımızdan. Bakın burada şu anda 7.2 milyar, yani 7 katrilyon 200 trilyon eski parayla bir çalışma devam ediyor. Ve halkımıza şunu söyledik. Biz buradaki çalışmaları az önce bahsettiğim gibi takip ediyoruz. Yani 3 gün 4 günü aşmaz muhakkak bir bilgi alıyoruz. Bunun neticesinde de en ufak bir kesintiye uğramaması için mücadele ediyoruz. Biz daha önce biliyoruz ki Bolu tünelleri 14 yıl açılmaya başlandığında bekletildi.
Böyle bir akamete uğramasını istiyoruz bu tünellerimizle alakalı, yollarımızla alakalı. Efendim, bu anlamda da saygıdeğer Cumhurbaşkanımız liderliğinde bu işler burada oluyor. Şu 28 Mayıs'ta yapılacak seçimlerde de bu çalışmaların asla hız kesmemesi noktasında da bizlere böyle bir imalatı, böyle bir projeleri, Filyos Vadisi projesi dahil, efendim doğalgaz geçen gün kendisi geldi burada 10 milyon metreküp doğalgazın salınımıyla alakalı. Zonguldak'taki bütün bu çalışmaların hiçbir kesintiye uğramaksızın devam etmesi noktasında halkımızdan yeniden güçlü bir şekilde saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı şöyle yüksek bir oranla efendim meşruiyet anlamında da çok sağlıklı bir noktada güçle beraber tekrar Cumhurbaşkanı olarak seçilmesine vesile olmasını biz insanlarımızdan, halkımızdan talep ediyoruz.